Selamlar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere OBS üzerinden nasıl Discord'daki görüntülü konuşmanızı kullanarak bir arkadaşınızla ya da bir tanıdığınızla canlı yayın yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Skype ile olanı yapmıştım. Yukarıda link var. Oradan Skype ile olana bakabilirsiniz. Bu sefer de Discord'dakini anlatacağım. Şimdi öncelikle yapmamız gereken OBS'ten bir adet sahne yaratacağız. Burada hazır bunu da silelim mesela. Evet, en az bir sahne olması gerekiyor. Neyse bunu kullanalım ya da yeni bir tane oluşturalım. Diyelim ki canlı yayın. Evet, canlı yayın içine girdik. Şimdi ilk başta Discord üzerinden bir arkadaşınızla bir görüntülü görüşme yapmanız lazım. Şu şekilde kamerayı aç diyelim. Bu bizim arkadaşımızın normalde kamerasının açık olduğunu varsayıyorum. Ona göre anlatıyorum size. Bu ekran bu şekilde kalsın. Hatta istiyorsanız şöyle dışarı da çıkartabiliriz. Bunu da kapatalım. Bu şekilde dışarı alabiliyoruz. Sonra arkadaşımıza tıklayalım. Bu şekilde büyütelim kendisini. Kendi kameramızı da kapatalım. Bu pencere arka planda kalsın. Gelelim OBS'e. OBS'te artıya basalım. Öncelikle video yakalama aygıtı diyelim. Buraya webcam yazalım. Kendi web kameramızı ekleyeceğiz çünkü. Tamam diyoruz. Buradan hangi kamerayı seçeceksek, hangi kamerayı kullanmak istiyorsak onu seçiyoruz. Çözünürlüğüne özel diyelim. Çıkabilecek maksimum çözünürlük 1280'e 720'ymiş. Tamam diyoruz. Bu biziz şu anda. Evet, mouse'um çalışmıyor. Pili bitiyor herhalde. Şöyle kendimizi buraya koyalım mesela. Bu biziz. Arka planın ayarlarını, görüntü ayarlarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu oyun oynarken de kullanabiliyorsunuz ayrıca. Tekrar artıya basıyoruz. Pencere yakalamayı seçiyoruz. Buraya da mesela misafir diyelim. Tamam diyoruz. Buradan neyi alacaksak onu seçiyoruz. Mesela Discord'u seçtik. Görüntü geldi. Tamam diyoruz. Şimdi bu da bizim arkadaşımızın görüntüsü. Ama burada başka pencereler de var. Bütün ekranı aldığı için. Bu noktada yapmamız gereken şey şu. Klavyeden alt tuşuna basılı tutarken buralardan aşağı doğru çekiyoruz ve cropluyoruz. Yani kırpıyoruz görüntüyü. Göstermek istediğimiz alana kadar seçiyoruz. Bunu da böyle yukarı alıyoruz. Bunu da birazcık sağa doğru çekeriz. Evet. Sonra alt tuşunu bırakıyoruz.
Ve normal köşeden tutarak istediğimiz ebattaki büyüklüğe getirebiliriz. Peki ne avantajı var? Mesela Skype'ı çalıştırdığınız zaman ne yapıyordu? Bağlantı hızına göre pencere boyutu küçülüyordu, büyüyordu. Bununla ilgili çok şikayet alıyordum ben. Discord'u kullandığınız zaman buna ihtiyacınız olmuyor. Bir diğer avantajı da NDI pluginini kurmanız gerekiyordu eğer Skype kullanacaksanız. Ama Discord'u kullanmak için bunu kullanmanıza gerek yok. Hatta bunu şöyle söyleyeyim size. İstediğiniz her türlü pencereyi ekrana yansıtabilirsiniz. Bu sayede tek yapmanız gereken ekledikten sonra klavyedeki Alt tuşuna basılı tutarken pencerenin boyutunu cropluyorsunuz, kesiyorsunuz, yani istediğiniz boyuta getiriyorsunuz. Bu sayede canlı yayınlarınıza renk katabilirsiniz. Evet, videoyu çok fazla uzatmaya da gerek görmüyorum. Gayet kısa bir işlem. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen YouTube kanalımıza abone olup bize destek olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden de takip edebilirsiniz. Benimle iletişim kurmak istiyorsanız Discord sunucumuzdan video açıklamasında linki var. Oradan bir Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ya da daha kolay geliyorsa Instagram'dan yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar Instagram mesajlarına geri dönüş yapıyorum. Facebook'tan yazmayın lütfen. Facebook'tan yazdıklarınızı ben görmüyorum. Bana bildirim gelmiyor. Ben ancak kafama esip açıp bakarsam görebiliyorum. O zamana kadar da çok geç olmuş olabiliyor bazen. Evet. Son sözüm de bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.